Geldin mi?
Oyun delisine hoş geldiniz gençler. Bugün sizinle beraber Red Ball dört oyununun üçüncü bölümünü oynayacağız. Devam ediyoruz süreli. Şimdi yeşil tepeleri biz buraları oynamıştık.
Üçlü yapacağım.
Ama Red Ball dördü sildik. Şimdi tekrar yükledik.
Düşmesin diye.
Biz en son otuz birinci seviyede karanlık fabrikada kalmıştık.
Düşmesin diye üçlü yapacağım.
Sarı topumuzla beraber. Biz en son bunu domates yapmıştık, hatırlayacaksınız. Hadi hadi hadi. Ay lazer geliyor, kaç. Ha, evet lazer gitti. Ha, lazerin peşinden gidiyorduk değil mi ya burada?
Düşürme, düşürme.
Aa, bunda ne yapıyorduk?
Ha, düşürme.
Ha, dur hatırladım hatırladım ya. Taktiğini unutmuşum. Uzun zamandır oynamadık ya. Bir de tabletten oynuyoruz. Dur şurası burada bekliyorduk. Heh evet. Ya unutmuşum oynamaya. Oynamaya da koştu ya. Salise farkla ne gün bu şey gümüşü. Salise aa.
Bak çok yüksek ev yapacağım, kule yapacağım bunlar.
Ya bu bölümler taktikli şeyle bölümler.
Kulenin tepesinden uçsunlar diye.
O yüzden taktiklerinizin iyi olması gerekiyor.
Hı hı.
Seni aslında vurmasaydım da o.
Evet.
Heh, buydu değil mi ya? Şuraya saklanıyorduk. Hadi çabuk git.
Şimdi şurada kule olsun.
Allah'ım ışık hızı lazeri gibiydi ya otuz üçüncü seviyede.
Evet,
Hızlı, yani çok hızlı bir lazer. Ama yani bölümde iyi başlamadık. Böyle olmayacak.
Taşı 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 getir.
Öl Allah'ım zıplasana. Yok yetişemeyeceğiz, kaç. Yetişmez. Bu yetişmez yetişmez. Tamam gümüş olsun yetişmez bu. İmkanı yok yetişmez. Hız konsantrasyonu istiyor bu. Allah'ım hadi ya. Bir de tuşlar karıştı. Uzun zamandır Red Ball dört oynamıyoruz.
Ederim. İstersen senin için getireyim. Al bunu sen koy.
Ha, dur dikkat gerektiriyor.
Bunu sen koy.
Ha bunlar çökenler miydi? Yok o kırk ikinci seviyeydi. Ay ne yapıyor? Ne yapıyor? Ay çok zor mu? Karanlık fabrika kolaydı. Zor. Allah'ım niye kontrol işlemiyordur ya? İlginç. Şuraya evet. Dikkat lazım bak. Sadece strateji. Dikkat strateji.
Bunu da koyar mısın canım?
Hadi aç çabuk ya. Ya bu zamandır oynamıyorum.
Biraz biberdi.
Tuşlara falan alışık değilim şu. Evet.
Çok yüksek bir kule olmuş olması.
Allah Allah dedi gençoz. Gençoz. Allah'ım salise farkla yine. Ha, gerçi gümüşten bronza mı düştü? Ay yine mi sen terbiyesiz?
Bozma, bozma benim kulemi.
Ay. Korktum bir an. Şöyleydi.
Hadi bozma, niye atıyorsun?
Terbiyesiz.
Hayır, hayır.
Ha, ay terbiyesizim.
Kule yapacağım ama.
Allah'ım terbiyesize çakıldı. Evet.
Buraya etki etmezsin değil mi?
Oynamam ben bozarsan.
Aa, unutuyorum hep. Ee, dur. O iyi olmadı bu. Evet tamam.
Neden bozdun?
Allah niye çarpıyoruz?
Ama benim oyunumu bozarsan ben de seninle oynamam.
Tamamdır. Oh. Yırttık buradan. Heh, bu.
Neyi yok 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 neyi?
Bu şeydi. Evet bu buydu. Bu buydu.
Ama birlikte yapıyorduk zaten.
Evet bu buydu. Bu buydu. Evet bu buydu. Evet bu buydu ve gümüş süre.
Olmasın. Tamam, bir daha bozma ama.
Gümüş salise farklı gümüş süre. Ay ikisinin oy burası burası çok gıcıktı.
Ne yapalım?
Ay burası çok gıcıktı.
Tamam, bunları bak ben taktım böyle yapıyorum.
Ama şimdi burası ölü noktaya saklanıyorduk. Şöyle şurası falan da evet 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 evet.
Sen göster nasıl.
Ay çok gittim. Çok gittim, koş.
Tamam ama üst üste koyup kule yapmayacaklar mı?
Yaşasın. Ay niye çarpıyoruz? Ay ya bunun sürelisi çok gıcık.
E yap hadi kule yap ama nasıl yapıyorsun öyle yürü. Böyle böyle mi yürüyeceğiz sadece?
Ulan burayı vallahi ben saatlerce uğraştığımı hatırlıyorum.
Böyle kule olmaz ki.
Yani video dışı oynarken. Video dışı oynarken burayı vallahi. Buraya biraz da dur. Burada biraz da serbestlik istiyor.
Ama sadece öyle yapmak istemiyorum ben kule yapmak istiyorum.
Bu bölüm dur biraz da serbestlik lazım o sonunda. Evet, şurası. Ay! Nasıl geldi o lazer be?
Ben oynamam o zaman. Kule yapmama izin vermezsen oynamam.
Efsane zorlu karanlık fazla.
Ama sen benim kuleme yapmama izin vermiyorsun. Ama bozdun hep kulemi.
Evet ol lütfen. Niye olmadı?
Sen de kendine kaydırak yaparak kaydırak istiyorsun.
Anam ya. Kılından. Kılından kaybettik. Evet dik. Dikkat. Dikkat evet. Allah'ım gitsene ya. Gitmedi. İnanamıyorum gitmedi ya. Çok zor.
Tamam, kule bitsin kaydırak da yapalım.
Ölü nokta. Ölü nokta. Yine ölü noktadayım. Ah, evet çarpamaz.
Kule bitsin kaydırak da yapalım.
Çarpamaz hiçbir lazer. Allah'ım niye niye gitmiyor? Allah'ım burası çok ilginç olmaya başladı. Evet. Hadi evet gittim. Gittim. Onu etki edemez.
Onlar şunu, şunu koyacaksın, şunları koyacaksın.
Hadi. Evet. Yapıyordum. Niye patladı o?
Evet, onu koyabilirsin.
Ya burası efsane zor. Dur. Buranın tek geçiş yolunu deneyeceğiz artık. Geçer. otuz beşe geçiyoruz.
Kır Bahar bak ayağının arkasında.
Bize hem zaman kaybettik. Çok zor bir level ya, yani yapamadık açıkçası.
Hı, koy bakalım.
Onu yapalım. Oyunu bitirdiğimizde yapılamayan, yapmadığımız bölümler kısmında oynarız artık.
Merdiven sonra yapacağız. Önce kule yapacağız.
Çünkü yapamadık, olmadı.
Evet, onlar için önce kule yapacağız.
Burası da birazcık şey.
Şu büyük parçadan bir tane daha var mı?
Ama yani bu oyunun en zor haritası.
Şu mavi verir misin?
Ay savaşlarını zor diyen çok kişi öyle diyor ama yani açıkçası benim fikrim Buranın daha zor olması yönünde. Ay buradan da zıplasana ya.
Sakın sakın kuleyi bozma.
Neyse bundan sonrasına artık şakır şukur gideceğiz ter terbiyesizler.
Kuleyi bozma. Tamam, üstüne koyacağım, sonra kaydırak yapacağız. Başka var mı bunlardan?
Al bakalım sen de bakalım.
Bu dikdörtgenlerden.
Oy nasıl nasıl elektrikledi terbiyesize bak.
Niye atıyorsun Mete?
Al bakalım. Buna ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Atmadan anne.
İşte buna. <laughs>
Küçük karakter.
Gel bakalım bombacı.
Hayır, atma.
Buraya zaten etki edemeyeceksin.
Tamam, şimdi kulemiz bitmiş herhalde. Başka var mı?
Bu yönünü yönünü değiştireceğiz.
O zaman şunları da atalım.
Dikkat. Dikkat lazım.
Şöyle koyalım.
Dikkat lazım. Bu kayıyor bak. Evet hızlan hızlan.
Evet. Biraz daha yükseltelim.
Evet hızlandı.
İki, üç,
İşte bu. Bronz süreli de olsa yaptık.
bir, iki, Evet.
Ay bu çok gıcıktı. Bu çok gıcıktı.
Şimdi şunu koyalım. Şunu koyalım. Şunlardan bir tane daha düz var mı?
Bu çok efsane gıcıktı.
Düz dikdörtgen bulabilir misin bir tane daha?
Bu efsane gıcıktı. Şuradan yetişmiyordu.
Tamam, hayır.
Ay yine burası efsane gıcıktı.
Sakın bozma. Ağlarım.
Hatırlıyorum bu bölümü. Evet oraya gelince hemen koşuyorduk. Hadi ama hızlı.
Bozarsan ağlarım dedim.
Evet. Bu kadar.
Şunlardan başka yok mu?
Yani burada bunu bak. Hayır. Yapmıştım, ne oldu? Ya ne oldu?
Aa, başka kalmamış mı?
Anam ne oldu o sırada?
Şunlardan var mı?
Çok
Bunlardan alalım.
iyi. Cinç. Ben bir şey yaptım.
Düşüyorlar.
Ben aslında bir şey de yapmadım.
Hayır.
Buradan sonra yani ölürsem çok üzüleceğim.
Tamam, şimdi kulemizi koyalım.
Hayır ya tuş. Yani bu böyle olmuyor hakikaten.
Sen de koy kuleni. Kuleden uçsunlar.
Yani bunun premium üyeliği olmadan bütün bölümleri görebilme özelliğinin yapılması hakikaten iyi.
Getir getir.
Yani bu bölüm de mesela oyun aşırı zor bir bölüm.
Şu araya koyacağız kuleyi.
Hadi gel, hadi gel.
Şuraya
Bakalım ben bu sefer bana ne yaptı? Allah'ım tuşlar tam atlayacakken niye şaşıyorsunuz?
Şimdi kule.
Gel. Evet. Tamam yeter.
Şimdi buraya kuleye bir merdiven yapalım.
Yeterli bu kadar. Yeterli bu kadar. Yeterli bu kadar oyun.
Bağırma. Önüne yapalım. Çekil. Ayaklarını çek.
Ay vay burası çok gıcıktı. Burası çok gıcıktı. Ay iki lazerin arasında elektriklenmeme çok zor ama yaptım. Oh çok güzel. Ay dur dikkat. Dikkat lazım.
Bunları yapabiliyorsan al.
Dikkat lazım. Evet dikkat lazım.
Böyle şey merdiven gibi yapacağız.
Evet. Ay vurdu terbiyesize bak. Burada hızlanmak gerekiyor birazcık.
Merdiven var.
Ne yapıyorsun?
Ama buraya kadar çıktı merdiven.
Hayır tamam yırttım. Lazerli mazerli bir yer değildi değil mi burası?
Şimdi koyarsak şöyle.
Ay bombacı. Ay sen bombacıdan nasıl yırt yırtmıştın bombacıdan ne oldu bu?
Evet. Sonra birer tane daha çift koyalım.
Öldük. Ya yırtmıştım bombacıdan ne oldu?
Tek basamak oldu. Şuraya bir basamak daha koymam lazım.
Ter, yani en zor, benim en zorlandığım kısımlardan biriydi. Yırttım, yırttım babacığım. Yırttım, geçtim, geçtim, geçtim. Yeter, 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 gördüm burayı. Tamam yeter.
Aa, oğlum çok bağırdı.
Ha, ne yapayım anne? Yeter yani o bölümü ben bir daha görmek hakikaten istemiyorum. Hayır hayır dur, zaman zaman tamam zaman.
Kaçtım bakayım.
Evet ya, ya tuşlar karıştı. Evet harika zaman. Bu zaman harika zaman.
Ama merdiven burama kadar çıkamadı.
Evet harika zamandı. Burada düğmelerde fazla kalmamak önemli.
Şuraları alalım.
Ve bunu yapmak da önemli. Çok güzel.
Bak şurada varsa onları da alalım.
Oğlum burası da. Hadi hadi hadi.
Durmasın.
Olmayacak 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 elektriklerde. Düşündüm zaten şey. Zaten böyle olacağını düşünüyordum. Elektrik. Ay gidiyordum. Hakikaten gidiyordum.
Yaptım.
Mesela çok yakın geldi. Zamanla zıplamıyoruz. Pazarısı ben, ben de öyle çıktım. Çünkü daha Arda'cı Zaza gelmedi bile ya. Ama easy peasy, seni de haklıyım. Karalarla hiç uğraşmıyor. Ha şu bombayı patlatıyor değil mi? Bu değdiğinde ona bir şey değdirmem mi? Kafanıza kafanıza patlayın bakalım. Git. Tamam git. Bu yavaş yavaş gidecek. Tabii şunu al. Düğmeye it. Hadi evet. Geri alsın. Geri geliyorsun. Minik it. Evet. Alan gitmedi. Ve buton çok yetişir.
O ne? Bak merdivenimiz biraz yükseldi hadi.
Yetişir. Aa hızlı gittim. Hi duvara çarptı.
Hı hı.
Evet bu yetişti.
Biraz daha yükseltelim mi?
Ve buradan da zıp bir hayır.
Yükselir mi acaba?
Bunu neyse al. Ben buradan yetişirim ona.
Yükseltmek için yapıyorum hadi. Şöyle yapacağım.
Ben buradan yetişirim ona.
Şöyle yapacağım. Bak daha da yüksek yapacağım şimdi merdiveni.
Evet. Evet. Tamam bu kadar. Tam bu kadar. Tam. Tam sıkıntı yok. Buradan da bağıracağız.
Şuraya kadar gelsin. Şu boşlukları da dolduralım.
Sıkıntı yok. Neyse gençler buradan atlayalım. Bu bölüm hakikaten hani ilk baş yani bu bölümün başı başı öncesinden daha zor.
Şurayı da doldurursak tamam.
Ama gençler bir de hmm, bir sonraki bölümde ay savaşları. Hatta şöyle bir ilk levelini böyle yani sesi falan, ses efekti falan.
İşte bu.
Bir de yer çekimine falan meydan okuyoruz bölümde.
Tamam.
Bu bölümden bu kadar olsun.
İşte çıkıyorum.
Herkes, herkese iyi günler. Siz de bizim gibi delirmek istiyorsanız haftayı bekleyiniz.